Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalıma hoş geldiniz.
Bugün sizlerle Instagram akımı olan Kim Daha Challenge oynuyoruz. Yaşasın. Evet, ne yapacağız Yiğit? Buz gibi sularımızı doldurduk.
Evet.
Evet. Şimdi yapıyoruz. Yiğit'e kim daha sorularını soracağız. Hangimizi seçerse başımızı o suyun içine sokacak. Değil mi anneciğim?
Evet.
Çok korkuyorum.
Ben korkmuyorum suda.
Ben de korkmuyorum.
Tabii sen bastırıyorsun bize. O yüzden korkmuyorsun.
Böyle mi? Böyle mi?
Evet, öyle öyle bastıracaksın. Tamam ama şimdi değil, daha soruları sormadık ki. Daha soruları sormadık.
Oh. Hmm.
Sıkıştırdınız.
Sıkıştırdık.
Tamam.
Tamam mı? Evet arkadaşlar, videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Like like like. Evet, videomuza geçiyoruz. Değil mi Yiğit'ciğim?
Evet.
Videoya geçelim artık. Sorularımız geliyor. Evet Yiğit'ciğim.
Hı.
Kim daha sinirli?
Baba sen sinirlisin.
Allah! Oha! Daha baştan sinirini çıkarmaya başladı. <laughs> Yeter yeter oğlum, tamam tamam. Tamam.
Oğlum vurdurma ne?
Baba bize lazım oğlum. Baba bize lazım, dur. Aferin oğluma. Hiç de kıyamaz. Bastırır ama kıyamaz. Değil mi oğlum?
Soru gelsin.
Evet. O zaman soruyorum. Kim en çok para harcar?
Hı. Baba.
Allah! Baba yine gitti. Tamam oğlum, kafasını vurdun adamı. Yeter. Yeter. Yeter yeter. Dursun, gitti gitti. Vallahi gitti. Boğdu adamı. Oğlum bütün hıncını mı saklıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Oğlum niye vurduruyorsun öyle? Sadece tut ya.
Kafa gitti babanın, kafa gitti. Öp bir tane hadi.
Derdin kafamı öp bakalım.
Öp bir tane babayı.
Hayır.
Sen öp.
Tamam, sonra Yiğit.
Yok yok ben öpme.
Evet. Diğer sorumuza geçiyoruz o zaman. Allah, hemen kafamızı itiyor bu çocuk ya. Anladık, çok sevdi. Çok sevdin bizi suya sokmayı, anladık.
Sabırsız.
<clears throat> Evet. Yiğit.
Hı.
Diğer sorumuza geçiyoruz. Söylüyorum. Yiğit, kim daha korkak?
Anne.
Vurdurma öyle oğlum ya.
<gasps> Allah, boğuyorsun beni ya.
Sadece tutacaksın.
Ne yapıyorsun ya? <laughs> Allah'ım.
<laughs> Öyle olmaz, böyle olur.
<laughs> Ne oldu?
Ya.
Ne oldu? <laughs> Ya.
Tamam tamam tamam.
Tamam. Yaptın işte.
Silelim gel.
Doya doya yaptın. Dur.
Heh.
Sen de bastırıyorsun ama.
Yiğit'i de ıslattık.
Niye?
Evet. Ama hak ettim bence.
Bence de.
Sen nasıl bastırıyorsun bizi öyle? Vaa diye. Ha? Diğer sorumuza geçiyoruz. Yiğit, sence kim daha eğlenceli?
He. Anne.
Allah'ım! Ne? Yiğit bastırmıyor sanki sadece. Ay Yiğit! Allah boynumu kıracak bu çocuk. Boynum boynum. Ne yapıyorsunuz ya?
Oğlum ne yapıyorsun? Anneden kurtulmak mı istiyorsun? <laughs>
Oo. Ne boynum acıdı boynum. Boynum acıdı. Hala suya sokmaya çalışıyor. Anladım, çok sevdim suya sokmayı. Evet, diğer sorumuza geçiyoruz. Yiğit'ciğim.
Hı.
Soruyorum, hazır mısın?
Hazır.
Yiğit, kim daha sabırsız?
Baba.
Allah! Oğlum tamam. Of of. Yaşıyor musun? Dursun. İyi misin Dursun? Lan ben adam yaşıyor mu diye bakıyorum, sen hala bastırıyorsun.
Yiğit.
Dur dur, boynu acır oğlum babanın.
Oğlum.
Diğer sorumuza geçiyoruz.
Hadi gel.
Hadi otur. Yiğit'ciğim.
Hı.
Kim daha çok söylenir bu evde?
Anne.
Allah!
Bastır. Bak gene yapıyorsun aynısını Yiğit.
Allah!
Gel. <laughs>
Evet arkadaşlar, diğer sorumuza geçiyoruz. Hazır mısınız?
Evet. Sen de hazır mısın?
Bakar mısınız?
Sessiz.
Yiğit'ten de sular akıyor şu an.
Yiğit ıslanamadığı için böyle yapıyor.
Evet, bence de.
<laughs> Şimdi suya dalası var benim oğlumun. Değil mi oğlum?
Yiğit, seni suyun içine atalım mı?
Atalım mı?
Evet.
Atalım mı?
Gerçekten mi?
Evet.
Valla 1, 2, 3 huba yapıyormuşuz şimdi.
Atacağım zaten, merak etme.
Söylesin.
Tamam, artık soru gelsin. Yiğit, diğer soruya başlıyorum.
Hı. Hı.
Kim daha komik?
Ben.
Sen mi?
Evet.
Hayır, sen değil. İkimiz arasından seçeceğim.
İkiniz konuşsunuz.
Allah! Aa!
Bak böyle, aferin oğluma.
Tamam, kabul ettik. Komiyiz Yiğit.
Aferin oğluma.
Komiyiz. Kaldırdım ellerimi, tamam. Tamam tamam.
<laughs>
Allah. <laughs> Boing boing.
Boink. Boink boink.
Ay. Evet. Diğer sorumuza geçiyorum. Yiğit, kim daha tembel?
Baba.
Hop.
Allah! Bırak bırak, tamam. Yeter. Aha. Aa.
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Aa! <laughs>
Tanışıyor muyuz?
Baba aç gözlerini.
Açamıyorum.
Sen
Havlun nerede babası?
Buradaymış.
Aha, aa, baba buldu havluyu. Hadi gel bakalım. Babası ise.
Böyle. <laughs>
Evet, diğer sorumuza geçiyorum Yiğit.
Hı.
Soruyorum. Hazır mısın?
Hazır.
Evet, Yiğitçi.
Hı.
Kim daha çok küser?
Anne.
Aa! Allah! Seni yakalarsam gıdıklayacağım. Dur, yüzümü bir sileyim, yakalayacağım seni. Dur dur. Oh.
Burada. <laughs>
Hayır. <laughs> Evet. Geç bakalım.
Bas, bas sandalye. Dizinin üstüne bas.
Vallahi ne kafa kaldı bizde ne göz kaldı herhalde.
Öyle öyle dursun.
Değil mi? Tut kafamızda.
Evet, soru gelsin diye bağır. Çok bağır.
Sulu gelsin.
Soru gelsin o zaman. Tamam, soruyorum. Yiğit'ciğim.
Hı.
Kim daha çok uyur?
Bak.
Baban mı?
Ben mi?
Evet.
Allah! Kendini de sokuyor Yiğit. Oğlum sen çok uyumuyor ki.
<laughs> Ben de çok uyudum yarın sabahta.
Hayır, sen çok uyumuyorsun.
Yarın sabah.
Yarın sabah.
Yani sabah uyuyacak mı? Söz mü yani?
Çok uyudum ya yarın sabah.
Evet. Diğer soruya geçiyoruz. Yiğit sucuk gibi oldu. Çok tatlı oldun. Sucuğa bayılırım. Ham.
Tam
Aha, ikimiz de yiyeceğiz. Nam, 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 nam. Hadi geç bakalım. Ay baba yedi bile sanki. Işıydı mı?
parçacık aldım.
Bir parçacık mı yedin baba?
Evet, çok tatlı.
Eyvah.
Evet.
Eyvah. Hadi geç bakalım.
Sor anne de, sor de.
Sağ.
Sorayım mı?
Evet.
Yiğit, seni en çok kim parka götürür?
Hı. Anne.
Allah.
<laughs> Oo.
Allah yeter. Ne yaptın öyle? Evet.
<laughs>
Oy, son soruya geçiyorum artık gençler.
Geçiyoruz. Son soruya geçiyoruz.
Son soru. Dıdım tıs tıs.
<laughs>
Evet, son sorumuza geçiyorum Yiğit'ciğim. Hazır mısın?
Hazır.
Tamam. En can alıcı soru. Hazır mısın? Tut babanın da ensesinden, benimkinden de tut. Yiğit, sana en çok kim sürpriz alır?
Hı. Anne ile baba.
Be. <laughs>
Allah. Oh, bu çok fena.
Dedim bırakmayacak herhalde Yiğit bir an.
Ben de öyle sandım valla. Boğulacağız sandım. Yiğit bir dur. Valla boğulacağız sandım Yiğit. Ne yapıyorsun sen ya? Fıstık.
Değil mi?
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Önerilerinizi ve yorumlarınızı yorumlara bırakmanızı rica ediyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Ben.
Bay bay.
Ya. <laughs>
İşte video sonu böyle olur. <laughs>